Salgından sonra, 2 yıllık bir salgın sürecinden sonra çocuklarımız çok zor bir süreçten geldi. Yaklaşık 2 yıllık bir süreç online eğitimden, gerçekten uzaktan eğitimle karşılaştılar. Şükürler olsun Sayın Mahmut Özer Bakanımız da bu konuda müthiş bir duruş sergiledi. Mutlak surette bu bir güvenlik meselesi olduğunu, daha önceki biz bunu çok belirtiyorduk, bir güvenlik meselesi olduğunu belirterek yüz yüze eğitimi yaptık. Yüz yüze eğitim şükürler olsun, yani herhangi bir aksamaya mahal vermeden devam etti. Şimdi birinci dönemi tamamladık. Şimdi artık ara tatile çocuklarımız tatillerini değerlendirme aşamasındalar.
Evet. Peki hocam, öğrenciler bu ara tatili nasıl değerlendirsinler? Buna yönelik tavsiyeleriniz nelerdir?
Tabii geçenlerde tabii bir medya yansıyan olayla karşılaştım. Karne notu düşük diye bakıyorsun babası gerçekten büyük bir tepki veriyor. Hatta çocuğun çok şiddetli bir şekilde dövmüştü, medya yansıdı sizin aracılığıyla. Bunlar kabul edemeyeceğimiz çok üzücü olaylar. Çünkü gerçekten ben kırsalda okuyan bir kardeşiniz olarak benim karnemde hem zayıflar oldu hem teşekkür aldığım dönemler oldu. Şu an şükürler olsun 4 tane kurumumuz var. 100'e yakın çalışanımız var. Yani insanların karnelerinde zayıf olması, teşekkür olması bu bir ölçüt değil. Bunu oturup çocuklarımızla göz göze bakarak o eksik oldukları yönlerini beraber tespit edip bu çocukların o eksiklerini nasıl kapatacağına yönelik onları yönlendirmemiz lazım. Ben buradan bütün çocuklarımıza sesleniyorum. Karne noktasında zayıfları olabilir, sıkıntıları olabilir ama bunu aşabilecek potansiyelde gençlerdir. İnşallah hep birlikte daha sıkı çalışarak bu işin üstesinden geleceğiz.
Geçtiğimiz dönem yaşanan eksiklikler nelerdi ve önümüzdeki dönemde beklentileriniz nelerdir?
Tabii bu konuda çocuklarımız gerçekten yalnız kalıyor. Tüm öğretmen camiasına, öğrencilerin hayatında yer almaları noktasında, hayatında yer edinmeleri noktasında el uzatmaları gerekiyor. Ailelerin biraz da sorumluluk alarak çocuklarının eksiklerini tespit ederek, iletişim kurarak çocuklarıyla bu çocuklar gerçekten şu an için, bakın biz hep çocukları eleştiriyoruz. Çocuklar bazen yalnız kalıyorlar. Aileler biraz da işin içine girerek, öğretmenlerimiz biraz da işin içine girerek bu çocukları kurtarabiliriz. Başarılı olmalarını sağlayabiliriz. Biz bütün çocuklardan bir defadan başarılı olmalarını istiyoruz ve başarılı çocuklardan yana daha tavır alıyoruz. Oysa gerçekten zayıf, eksikleri olan çocuklara el uzatmamız lazım. Onların elinden tutup çekmemiz gerekiyor. Birlikte, hep birlikte aile, öğrenci ve öğretmen el ele verirsek üstesinden gelemeyeceğimiz şey yoktur. Ben şahsen çocuklarımıza güveniyorum. Bu dönemin çocukları, Z kuşağı dediğimiz çocuklar, emin olun, bakın eleştirilebilir ama bana göre Z kuşağı çocukları çok zeki, çok sorgulayan, yeter ki biz onlarla doğru iletişim kuralım.
İleriki dönemde burada tüm siyasilere, Milli Eğitim Müdürlüğümüze çok büyük işler düşüyor. Ben tüm siyasilere, belediye başkanlarına, milletvekillerimize buradan özellikle rica ediyorum. Bütün kültürel çalışmalarını eğitim üzerine yoğunlaştırsınlar. Şanlıurfa'nın her taşın altında eğitim konuşulsun. Biz eğitimi konuşursak başarılı oluruz. Burada da gerçekten Şanlıurfa'nın büyük bir oranı kırsaldır. Bu kırsaldaki okullarımıza eğitime yönelik yatırımlar yapalım. Tabii ki aileler bu işin içerisine girmesi gerekiyor. Ama benim özellikle Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızdan, Merkez İlçe Belediye Başkanlarımızdan, kaymakamlarımızdan, Milli Eğitim Müdürümüzden hepsinden özellikle rica ediyorum. Bakın Şanlıurfa'da genç nüfus çok fazla. Eğer bu genç nüfusu iyi yönlendiremezsek emin olun bir felaket bizi bekliyor. Ama iyi yönlendirirsek bereketli olur bu. Buradan sizlerin aracılığıyla tüm belediyelerin yani eğitime yatırım yapmaları gerekiyor, eğitime yatırım yapmaları gerekiyor, eğitime yatırım yapsınlar ki Şanlıurfa'da herkes eğitimi konuşsun. Zaten eğitimi konuşulduğu bir yerde de herkes, ailelerde, öğretmenlerde herkes sorumluluk alarak, yani çocuk da o eğitim camiasının içerisinde kendi sorumluluğunu alarak başarılı olacağına inanıyorum.